Allah Allah. Kardeşim ne yapıyorsun sen bu kış kıyamet burada?
Abi Adana'dan yok abi, Adana'dan geldim ta.
Evin yok mu senin? Tişörtle niye geldin?
Abi orası çok sıcaktı, burada kaldım böyle ya.
Gel ya kalk hadi dur. Oğlum insanlık ölmedi. İnsanlık ölmedi. Bunu unutmayın.
Abi ne bileyim, dünden beri kimse gelmedi yanıma, oradayım böyle altı saattir falan oradayım.
Tamam sakin ol. Bak, gel bir karnını doyuralım senin ya. Ne yersin?
Abi vallahi et tercihimdir ya. Et olursa et oburum yani ben biraz.
Nasıl ya? Et derken sucuk, döner hepsini yer misin?
Döner, Adana olursa iyi olur abi. Adana özlemişim. Abi bir de fincan çay alabilir miyim ben? Fincan olsun. Tereyağı az olmuş biraz. Gelmiyor ki. Ne bileyim ya.
Nasıl kardeşim, güzel mi kahvaltı?
Fena değil.
Efendim?
Fena değil, fena değil. Klima yok mu ya bunda? Sen adam kapalı defansa çıkmış. Traore'yi kenara tutacak. <coughs> Bir tane portakal suyu alabilir miyim? İkinci yarı diri bir Traore'yi koyacaksın defansı, deler deler geçer ya. Güney Amerika'daki ülkelerin hepsi Amerika düşmanı. Yağ olmuş iki yüz lira diyor. Olur tabi. Tarlalar boş. Ayçiçeği nereden gelir? Rusya. Bu Zelenski ile falan olmaz bu işler. Biz üçüncü yeriz ya. Gidin üretin kardeşim, yapın, şikayet etmeyin. E bunu sen nasıl kullanamıyorsun? NATO'yla birleşik değilsin. A B senle değil. Güney Amerika ülkelerini kullanamıyorsun.
Yardım abi, yardım, yardım, yardım. Yardım edeceksin ya, Allah emrediyor ya. Birisini gördüğün an yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Kardeşim iyilik paylaştıkça çoğalır. İyilik her zaman iyidir. Her yani.
Eyvallah, görüşürüz.